Söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni? Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni? Binlerce yıl geçse bile Resul hala
Evet, çıkmış olduğumuz yolu Cenab-ı Hak hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Kıymetli dostlar,
yeryüzünde.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz başkanlığında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den Mekke'ye bir umre kafilesi düzenlendi. Kafilenin başkanı dün akşam da söylediğimiz gibi لَوْ كَانَ بَعْدِي نَبِيٍّ لَكَانَ Ömer ibnül Hattab. Benden sonra bir daha peygamber gelse Ömer oğlu Hattab olur diyen Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz biz gibi değil. Buraya gelen yüzlerce, binlerce, milyonlarca kafile başkanı gibi değil Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, bak Medine'den ayrıldınız öyle mi? Peygamberimizden izin almadan Medine'den ayrılamadı. Peygamberimizden. Kafile tam, asker gibi sadece işarete bakan insanlar. Bizim gibi böyle dur hacı teyze, konuşma yenge, abla yok. Öyle hazır asker gibi sahabe efendilerimiz, Ashab-ı Kennücûmi denilen insanlar teslim olmuş her şeyiyle, varıyla yoğuyla.
Bir valiz için değil, bir bilmem ne için değil. Hayatını İslam'a vakfetmiş o İslam mücahitleri, sahabe efendilerimiz Hazreti Ömer önderliğinde Umre'ye gidecekler. Onlar da burada bizim gibi namaz kıldılar. Ama Mescid-i Gamame'nin önüne geldiklerinde Hazreti Ömer Efendimiz Peygamberimizin önüne çömeldi. Ya Resulallah, müsaade edersen yola çıkalım. Müsaade etmezse yok. Müsaade edersen yola çıkalım ya Resulallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ömer, gelmiş geçmiş bütün günahlar affedilmiş peygamber. Hiçbir günahı yok. Ya Ömer, buyur anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ya Ömer, Kabe'ye varınca, Beytullah'ı gördüğünde, Allah'ın evine girdiğinde bu kardeşini de unutmayıp, kim diyor bunu? Hazreti Muhammed. Nereden ayrılıyorsunuz? Peygamberin huzurundan. Ya Halife Hazreti Muhammed, halife sonradan olan Ömer radıyallahu anh Efendimiz Peygamberimizden izin alıyor. Hazreti Muhammed cihan peygamber. Gelmiş geçmiş bütün günahları affedilmiş bir peygamber Kabe'ye vardığında, Allah'ın huzuruna divan durduğunda, Beytullah'a girdiğinde beni de unutma duadan emi diyor. Gideceğimiz umre böyle olmalı, böyle olsun inşallah. Rabbim nefsimizin şerrinden önce beni, sonra da sizleri muhafaza eylesin İnşallah. Ne beni ne sizi muhafaza eylemedikten sonra umre yapmışsın, hac yapmışsın ne yazar? Allah'ım ve etimmül hacce vel umrete lillah ayeti kerimesinde belirtilen şekilde umre yapmayı nasibi müyesser eylesin. Evet, yolda detaylı arabalarda konuşuruz. Kıymetli kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz, içinizde rahatsız olan kardeşimiz varsa burada namaz kılmayacak. Biz içeri gireceğiz. 2 rekat tahiyyetül mescid, 2 rekatta ihram namazı. İhram namazı, bak ihram namazı. Zamanınızı almamak için hiç değinmiyorum. İhrama nesini, neyini, niçinini, nedenini söylemiyorum. 2 rekat ihram namazı kılacaksınız. Her şey haram.
Hadi giy bakayım elbiseni. Bir trilyonluk elbise olsa giyebilir misin? Bitti. Allah Ramazan'da yemini yasaklamış. İhramda da giyiniyi yasaklamış. İmtihan, imtihan. Hiçbir şey giyemezsiniz. Recep dayımı anlatayım mı? Geç kaldım.
Geç kaldı biraz da sonra anlat.
Evet.
Geç kaldı.
Kıymetli yengelerimiz, evet, içinizde rahatsız olan kardeşlerimiz namaz kılmayacak. Ama topluca niyet edeceğiz. Böyle bir kardeşimiz koştu gidiyor. Yıllar önce hacca getirdik. Biz Ravza'ya beraber gideceğiz. Bizim iki tane hacı pazar yeri gezer gibi, dağa baltayı alıp ormana gider gibi umre için içeri gireceğiz. Tahiyyetül mescid, umre için ihram namazı kılacağız ve burada inşallah, burada olur değil mi içeride?
İçeride,
İçerideki bahçede topluca ne yapacağız? Niyet edeceğiz. Rahatsız kardeşlerimiz de niyeti yapacak inşallah.
Temizlendikten sonra
Evet. Onu otobüslerde izah ederiz. Kabe'ye giremezler o kardeşlerimiz. Ne zaman temizlenirlerse o zaman onların umreleri yaptırılır inşallah.
Evet. Şimdi şöyle şunu da söyleyeyim. Yol tabii ki haliyle uzun ama öğle molası vereceğiz. Abdesti sıkışık olan varsa burada abdestini tazelesin. Dur, buradan değil, buradan değil. Öbür tarafa alacağım sizi. Sabredin siz. Siz sadece tabi olun Allah'ın izniyle. Nereye götüreceğimizi, ne yapacağımızı hep söyleyeceğim size. Nerede duracağımızı da söyleyeceğim. Abdesti sıkışık olan varsa abdestini burada tazelesin. Ama seri olsun, yavaş yavaş sallanaraktan abdest tazeleme değil de seri bir şekilde tazeliyorsunuz. Mescide giriyorsunuz. İki rekat hocamın dediği gibi tahiyyetül mescid namazı. İki rekatta ne namazı dedi? Umre namazı mı, ihram mı? Ha, ihram namazı. Aynı sabah namazını sünneti gibi kılıyorsunuz. Onun ardından da dışarıda şimdi söyleyeceğim. Beraberce toplanacağız. Niyetimizi yapacağız ve ardından da yola revan olacağız. Buyurun hadi bakayım.
Farz değil zaten. Nafile ibadetlerde kâmet.
Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış
Şimdi erkeklerin abdesthanesi burası. Mescit de şu karşısı. Yani namaz kılacağınız yer. Bayanların girişi, bayan abdesthanesi şu yeşil yer. Bayanlar orada abdest tazelemek isteyenler orada tazeliyor. Onun karşısında da mescit var. Mescide girip orada namazı kılıyorsunuz. Namazdan sonra da burada toplanıyoruz. Namazdan sonra burada toplanıyoruz.
Abdest alıyor.